Herkese merhaba P G Ailesi. Şuna bir açıklık getirmek istedim. Team of the Year Sergio Ramos'u ücretsiz bir şekilde, yani hiç paranız gitmeden alabilmek için en az üç milyon coins'iniz ve en az on tane Team of the Year fişiniz olması gerekiyor. Ee, yani üç milyon coins'iniz gidiyor bunu yapınca ama sonra hemen geri geliyor ve Team of the Year Sergio Ramos da sizde kalıyor. Zaten videoda da bunları göreceksiniz. Haydi bakalım arkadaşlar, tepki belki gelmesin diye videonun başına bu şekilde koyayım dedim ve hemen videoya geçelim. Herkese merhaba P G ailesi. Bugün doksan yedi overall'lık Team of the Year Sergio Ramos'u bedavaya alacağım ve bunu da sizlerle beraber paylaşmak istedim. Ve gerçekten de çok güzel bir şekilde alacağız arkadaşlar. Hani biz üç milyon coins harcayacağız ama bize bedavaya gelecek. Size hemen nasıl yapacağımı göstereyim. Bunu yapmanız için arkadaşlar elinizde on tane Team of the Year tokeni olması lazım. Ee, ve yapmak da çok zor yani. Hani Team of the Year tokeni olan kişi yapar tabii ki. Yani ben öyle yaptım. on tane Team of the Year tokenim vardı ve yaptım. Ee, bedavaya alacağım. Hani üç milyon coins harcayacağım ama bana bedavaya gelecek. Çünkü iki mislini kazanacağım. Şimdi onu size gösteriyorum arkadaşlar. Ee, buradan hemen Sergio Ramos'u böyle autofill yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sergio Ramos'u şu anda alabiliyoruz. Ve Sergio Ramos'un değeri üç milyon coins. üç nokta iki milyon coins'e bid gördüm. Yani üç milyon coins bize gelecek arkadaşlar Sergio Ramos'u eğer satarsak. Şimdi arkadaşlar bu durumda yirmi tane elit kupa, tanesi yirmi beş K, on beş tane defans oyuncusu, tanesi onda yirmi yirmi beş K falan. yetmiş beş tane defans oyuncusu, tanesi bir buçuk, bir, bir altı yüz falan. Ee, gümüş oyuncular tanesi şu anda yedi yüz falan. Ee, sadece tokenlerin değeri arkadaşlar bir buçuk milyon coins falan ediyor bunların hepsini hesapladığınızda. Çünkü bunlar toplam bana bir nokta yedi milyona falan mal oldu arkadaşlar. bir buçuk milyona falan mal oldu. Hatta siz de hesaplayabilirsiniz. Daha ucuz bile olabilir. Ee, şimdi arkadaşlar hemen Team of the Year Sergio Ramos'umuzu alıyoruz. Ve sonra elimdeki parayı sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Team of the Year Sergio Ramos elimize geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi Sergio Ramos elimize geldi. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi bir de Team of the Year Modric var. Ve Team of the Year Modric'in de beş tane tokeni var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada hepsini yok ettim şimdi. Evet, diğerini de yok edeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Team of the Year Modric'in de beş tane tokeni, tokeni var. Ve Team of the Year Modric de üç milyona gidiyor. Arkadaşlar ben bunların hiçbirisini yapmadan önce benim elimde iki buçuk milyon coins vardı. Ben iki nokta iki milyon coins harcayarak bunların hepsini topladım. Yani e, ve Team of the Year Modric bizim karımız bile olacak yani. E, bedavaya alacağız. Üstüne bir de karımız olacak. Şimdi ben size göstereyim. Şimdi arkadaşlar buradan Team of the Year Modric'e tıklıyoruz. Sonra Claim'e basıyoruz ve Team of the Year Modric'i de bu şekilde alıyoruz. Hem Team of the Year Modric hem Team of the Year Sergio Ramos alıyoruz bu videoda. Ve arkadaşlar ikisini de test edeceğiz bugün. Şimdi e, bu arada doksan sekizlik Vidal aldım. Şöyle kadroda göstereyim. E, onu da test ettim. Onun da videosuna gidebilirsiniz. Yani burada doksan sekizlik e, Vidal aldım. Şimdi doksan sekizlik Modric'i buraya koyayım. E, özellikleri de gerçekten kötü özellikler değil. E, doksan dokuz driblingi falan var. Gayet güzel özellikleri var. E, Team of the Year Modric'i buraya koyalım. İlk olarak test edeceğim. Zaten şimdi Ramos'u da buraya koyayım arkadaşlar.
Diğer Ramos'u da satmayı düşünüyorum yani. Çünkü bu Ramos'u kullanacağım. Diğer Sergio Ramos'u da satacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kadro bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber bir maça girelim ve sonrasında da nasıl kar edeceğimi göstereceğim. Zaten anlattım, anlayanlar çoğu kişi anladı. Ee, şimdi hemen ben bir maça girelim arkadaşlar, test edelim. İkisini de test edeceğim. Sergio Ramos'u rakip atak yapmazsa çok da fazla ter, e, test edemeyeceğiz. E, zaten güçsüz bir rakip Sergio Ramos, bunlara karşı gelebileceğini düşünüyorum. Ben bu takımdan herhalde gol yemem. Ee, şimdi Totti Suarez ilk olarak bir atak yapsın arkadaşlar. Sonra e, Modric'i falan da gösteririm sizlere. İlk golümüzü attık gördüğünüz gibi. E, oyunda birazcık kasma oldu galiba ama neyse şimdi Rooney, e, Modric'e gelsin bir top arkadaşlar. Modric'i bulmaya çalışıyorum şu anda. Muhammed Salah aynen. Modric şu anda yukarıda. Onu bir bulalım. E, Modric aynen. Şimdi hangi hareketi yapıyor? Aynen bak, bu hareketi yapması gerçekten çok iyi. E, kullanılabilir bir oyuncu ama şimdi doksan sekizlik Vidal aldım. Modric'e hiç gerek yok. E, şimdi ben sizlere Modric'le gol atalım bakalım. Bir tane de nerede Modric? Evet, Modric geldi, şimdi Modric ile beraber sizlere gol atacağız. Evet, Modric geldi, şimdi Modric ile beraber sizlere gol atacağız. Evet, Modric geldi, şimdi Modric ile beraber sizlere gol atacağız. Modric ile atamadık.
Really, nigga?
Evet, free kick'i gördüğünüz gibi Wayne Rooney kullanıyor. Yani Modric iyi bir, yani Rooney kadar iyi bir free kickçi değilmiş. Free kickleri çok da iyi değilmiş. Ee, Team of the Year kartının. Şimdi Modric nerede onu bir görelim. Ramos ya da Ramos'u görelim aynen. Ramos doksan yedilik Ramos. Resmen zaten bir forvet gibi oynar. Forvete koyun arkadaşlar bu adamı, oynar bakayım. Ama hareket yapmıyor. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi Ramos. Evet, gördüğünüz gibi Sergio Ramos, doksan yedilik Sergio Ramos'un attığı golü gördünüz arkadaşlar. Ee, şimdi bir de Modric'le gol atalım bakalım. E, Modric'i aradığım için zaten maçta bayağı bir az gol attım ama herhalde alırım arkadaşlar. Bayağı bir ezik zaten rakip. Hani ezik dediğim güçsüz rakip. Abi adamlar çok güzel müdahale yapıyor ya. Şimdi Modric aldı tekrardan. Allah Allah. Adamlar arkadaşlar bayağı güzel müdahale yapıyor ya. Hareket yapmadan gol atacağım. Çünkü hareketlerin hepsini alıyorlar. Abi Rooney'e niye atıyorsun? Modric nerede ya? Modric şimdi. Luke, oha, iki adamım da yerde, ne iş? Arkadaşlar rakip bayağı agresif oynuyor ha. Modric de daha yeni yerden kalktı. Allah Allah. Topu alamıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda sadece Totti, Sergio Ramos'u görebildik. Modric'le hiç gol atamadım. Sürekli Modric'i aradım ve Modric'e pas atmaya çalıştım. Ama Modric'le bir türlü gol atamadım. Şimdi hemen bir kez daha Modric'le gol atmayı deneyeceğim. Bir maça daha gireceğim. Modric'in de bir golünü görmenizi istedim. Hani bir tane de Modric'le gol atacağım. Sonra da Modric'i satacağım ve satılmış halini de sizlere göstereceğim. Ve nasıl kar ettiğimi de siz de göreceksiniz. Ama satmam belki uzun sürebilir. Eğer maç sonuna kadar da, e, bu gün sonuna kadar da satılmazsa e, göstermeye de bilirim yani. Şimdi Suarez.
Şimdi Luka Modric aldı sonunda. Hadi. Abi Luka Modric'e çok kolay müdahale yapılıyor ya. Neyse. İlk olarak Suarez'e biz bir golümüzü atalım. Ee, bir sıfır yaptık fakat Luka Modric'le çok kolay müdahale yapıyorlar. Onu anlamadım neden olduğunu. Nerede o Modric? Modric'i bulmamız lazım bir dakika. Evet şimdi Modric. Evet şimdi Luka Modric. Luka Modric. Luka Modric çekti topu. Luka Modric. Suarez. Suarez. Abi ne gerek var önünde arkadaşlar, zaten çoğunlukla bu ataklar bu şekilde olduğu zaman e, offside oluyor. Tamam golü attık bir şey demiyorum ama Suarez, e, Modric'le gol atmaya çalışıyorum. Oyun inadına Modric'le gol attırmamaya çalışıyor bana. Bakın hareket de yapamıyoruz. Evet arkadaşlar sonunda Luka Modric'le golü atabildik. Yani artık hiç atamayacağım falan zannettim. Neyse şimdi. Yani adam gidiyor tam gol atacak. Adama müdahale ediyorlar. Müdahale eden de onun adamları değil benim adamlarım. Bakın pas bile atamıyorlar. Bu nasıl bir takım abi? Şimdi Suarez. Suarez. Suarez evet şimdi gol atsın abi. Şimdi sıkıntı yok. Arkadaşlar golleri de bu şekilde atın. Zaten, e, zaten Selçuk atak modu taktikleriyle alakalı bir video çekmişti. E, şöyle Rooney. Lemar. Modric gel bakayım. Tamam çok güzel. Modric çek topu. Çekti. Çok güzel abi. Modric hadi bir abi çok kötü vurdum ya. Evet arkadaşlar şimdi son atak o da rakip yapıyor. Şimdi Sergio Ramos'u test edelim. O zaman bir defansını Godin. Topu niye alıyorsun kardeşim ya? Neyse bakalım inşallah. Ya abi. Evet arkadaşlar Sergio Ramos'un defansını test edemedik çünkü topu Godin aldı. Ee, videomuzun da burada sonuna gelmedik. Şimdi Modric'in fiyatına bakacağız. Sergio Ramos'un da fiyatına bakalım sizlerle beraber ama önce Modric'in fiyatına bakalım. Ee, markete girelim. Çünkü ben Modric'i satacağım. Sergio Ramos'u takımda tutacağım. Ee, Modric yazalım şöyle. Ee, doksan yedi yazalım. Zaten bir tek o çıkar. Ee, çıksın bakalım. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar üç milyona koyulmuştu ve üç milyona koyulan kart gitmiş. Şimdi biz üç milyon üç nokta üç yüz elli milyondan koyacağım. Bakalım gidecek mi? Bence gitmeye de bilir. Ee, önce bir de bir takıma alalım. Hemen bir dakika, hemen Vidal'i takıma alıyorum. Ee, Modric'i de kullanmaya başlar millet. Neden? Çünkü Vidal çoğunlukla yanında birisiyle beraber oynar. Çünkü millet dört dört iki falan kullanıyor. O yüzden e, Modric'i kimse almaz. Yani Modric'i herkes alır. Pardon, kimse almaz dedim. Herkes alır Modric'i. E, Vidal'le beraber çok güzel ikili olurlar. Fakat ben dört beş bir dizilişini kullandığım için Modric'e ihtiyacım yok. Şimdi sizlerle beraber Modric'i satacağım. Ee, şimdi bakın üç milyon kırk bine yeni koyulmuş. Bakalım gidecek mi? Hatta ona bir bakalım.
Bir dakika, gitti mi? Gitse zaten o anlaşılmaz da. üç milyon kırk bine var, evet, yeni koyulmuş. Onu da alan alsın, şimdi ben ona bir şey diyemiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bunu buraya koyuyorum. Buraya iki milyon dokuz yüz elli bin yazacağım. iki milyon dokuz yüz elli bin. Evet, iki milyon dokuz yüz elli bin yazdım. Kesin emin olalım çünkü iki yüz doksan beş bine koyarsam yanlışlıkla yaptığımız şeyin hiçbir anlamı kalmaz. Buraya da arkadaşlar, e, üç milyon iki yüz elli bin yazayım. üç milyon iki yüz elli bin. Evet, sonra sekiz saat yapalım. Ee, ve kesin emin olalım. Aynen, kesin eminiz. Ve hemen post item'a basıyorum. üç, iki, bir. Boom arkadaşlar. Ee, ben bu kartın gideceğini düşünüyorum. Fakat üç milyon iki yüz elli binden giderse çok güzel olur. Ama büyük bir ihtimal üç milyon iki yüz elli binden gitmez. iki milyon dokuz yüz elli binden gitse bile biz kar ederiz zaten. Ee, şimdi diğer satacağımız isim ise Ramos. Ve Brozovic'i de satabilirim. Fark etmez yani. Büyük bir ihtimal Brozovic'i de satarım. Ee, üç milyon kırk bine gitmemiş zaten. Şimdi Ramos yazıyorum ben buraya. Ve seksen dokuz yazıyorum. Buraya da stoper yazıyorum. Bakalım, e, ne kadarmış? Değeri ne kadar? Dü-, düşmemiş gerçi. dört yüz bin. Güzel ya. Güzel. Değeri güzel arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş binden de bu gider. Ee, yani güzel bir kar ettik bugün sizlerle beraber. Ee, bu videoda videoyu açarken zaten kimse herhalde böyle hiç sıfır coin harcayarak yaptığımızı düşünmemiştir. Ama benim elimde biliyorsunuz sizde iki milyon beş, iki buçuk milyon coins falan vardı. Ve ben bu olayı iki buçuk milyon coins varken yaptım. Şimdi bir de Brozovic'i de transfer listesine koyalım. Her ay ha, e, henüz videodayken, e, nasıl olsa kullanmayacağım. Broz yazalım. E, C M yazalım. Şöyle hemen bakalım ne kadarmış değeri. iki yüz binin üstünde mi? Güzel. Güzel fiyatı var. Güzel. Tamam, süper. üç yüz otuz K falan herhalde. Bakalım üç yüz, üç yüz on K'ya transfer listesinde yoksa koyacağım. Çünkü üç yüz yirmi K'yı gördüm. E, iki yüz doksan bin, üç yüz on binden koyarım. Evet, üç yüz on bine yok. Hemen üç yüz on bine biz koyalım da gitsin arkadaşlar. Çok da fazla uğraşmaya gerek yok bir on yirmi K için. Zaten güzel bir kar ettik bugün. Ee, üç yüz on K'ya da şöyle koyalım. sekiz saatlik. Ee, Müller'i de bir önceki videoda çıkarmıştım arkadaşlar. O videoyu da gidebilirsiniz. Neyse, burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.
بنت صغيرة فلسطينية لسه بعمر الورد، قلبي طيب وصافي النية ولا بأذي حد. أنا بنت صغيرة فلسطينية لسه بعمر الورد، قلبي طيب وصافي النية ولا بأذي حد.